Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rü'ya Rabi'ate bin Nasr'in. Rabi'ate bin Nasr kendisi Yemen kralıdır. Yani Tebabi'a bölgesinde oranın birçok kralları arasında kendisi Yemen kralı oluyor. Tabi sonra kendisi e, böyle korkunç bir rüya görüyor. Ondan sonra o rüyasında işte rüyasının tevili için bütün memleketindeki kahinleri, bu yıldız falcılarını, sihirbazları hepsini çağırıyor. Onlara diyor ki ben e, bir rüya gördüm ve o rüyanın etkisinde kalmışım. Hanginiz bana o rüyayı, tevilini, e, o rüyanın kendisini ve tevilini söyleyebilirsiniz? Ve onlar da e, diyorlar ki bize rüyanı anlat ki biz o rüyanı tevil edebilelim. Ve bunun üzerine bu Rabi'ate bin Nasr kendisi diyor, eğer ben size rüyayı, rüyamı anlatırsam tevilinize e, kalbim mutmain olmaz. Benim kalbim mutmain olması için e, sizler ben hangi rüyayı görmüşüm, bana rüya gördüğüm rüyayı anlatacaksınız ve o rüyanın o zaman tevilini söylerseniz ben o zaman daha çok kalbim mutmain olur. E bunlar diyorlar ki sen bize rüyayı anlatmazsan biz nasıl bileceğiz? Bu diyor, benim kalbim ancak bu şekilde mutmain olur. Diyorlar madem öyledir o zaman bu memlekette yaşayan iki tane ancak iki kişi var. Ancak senin rüyanı onlar tevil edebilirler. Satih bir de Şık, Şıkkun adlı iki e, kahin. Diyorlar senin rüyanı ancak bu iki kişi e, bilebilirler. Bu memlekette onlardan başka bilecek kimse yoktur. Tabi o da haber gönderiyor. O ikisi ikisini çağırıyor. E, tabi onlardan ilk başta Satih geliyor. E, rüyayı e, Satih, e, Satih'a diyor ki ben hangi rüyayı görmüşüm? İşte bir rüya görmüşüm ve o rüya e, böyle korkunç bir rüyadır. Ondan bayağı da etkilenmişim. O gördüğüm rüya nedir ve tevili nedir? Ona soruyor. O da cevaplıyor. Diyor ki gerçekten doğrudur. Eksik söylemedin, tam söyledin. Ben evet doğrudur. O rüyayı gördüm. Diyor peki tevili nedir? Ve o da tevilini yapıyor. Ondan bahsedeceğiz. Tabi diğeri de geliyor aynı şekilde o da e, anlatıyor. E, Rüya Rabi'ate bin Nasr. Rabi'ate bin Nasr'ın gördüğü rüya. Ve kâne Rabi'atu bin Nasr'in, bu Rabi'ate bin Nasr kendisi Melikel Yemeni, Yemen kralı idi.
Beyne ed'afi muluki tebabi'ati. Tebabi'a bölge, bir bölgenin ismidir. Tebabi'a krallarının e, kat e, o bol miktarda, çok miktarda olmalarına rağmen onlar arasında kendisi Yemen kralı idi. Fera'a rü'ya, bir rüya görüyor. Bu Rabi'ata bin Nasr bir rüya görüyor. Halethu yani ehafethu. O rüya onu korkutuyor tabii. Ve fazi'a biha, onunla e, ürküyor böyle. O rüyanın etkisinde kalıyor, korkuyor. O felem yeda' kahinen, hiçbir kahin terk etmiyor. Hiçbir kahin bırakmıyor. Ve la sahiran, hiçbir sihirbazı bırakmıyor. Ve la aifen, aif bu e, kuşları e, hapsedip e, onların isimlerinden, seslerinden ve yürüyüşlerinden kahinlik yapan kimselerdir. E, o aiflerden hiçbir tanesini bırakmıyor. Ve la müneccimen, hiçbir müneccim yani yıldız falcılarını hiçbir tanesi bırakmıyor. Min ehli memleketihi, kendi memleketinde olan bütün her ne kadar kahinler, yıldız falcıları, sihirbazlar vesaire varsa hiçbirini bırakmıyor. İlla cema'ahu ileyhi. İlla ancak kim varsa bütün hepsini cema'ahu, hepsini cem ediyor, topluyor. Hu yani her biri. Bu e, bahsettiğimiz kahin, sihirbaz, aif, müneccim, bunlardan her birini cem ediyor, topluyor. İleyhi kendisinde, yani kendi huzurunda hepsini bir araya getiriyor. O fekale lehum, ve onlara diyor ki inni, şüphesiz ki ben kad ra'eytu, görmüşüm, rü'ya, bir rüya gördüm. Ben bir rüya gördüm. Haletni, beni korkutan bir rüya gördüm. Ve fezi'tu biha, onunla e, e, korktum yani korkuya kapıldım. Fe akhbiruni biha, o rüyayı bana haber verin. Yani ben hangi rüyayı görmüşüm? Hadi bana söyleyin. Benim gördüğüm rüya nedir? Ve bi te'viliha, ve o rüyanın tevilini de, yorumunu da söyleyin. Yani benim gördüğüm rüya nedir onu söyleyin, bir de onu yorumlayın. Kalu, o sihirbazlar, o müneccimler, o kahinler hepsi dediler ki lehu, yani bu Melek, e, Yemen kralı Rabi'ata bin Nasr'a dediler ki uksus he aleyne, uksus anlat, he o rüyayı anlat, aleyne bize anlat, nuhbirke bi teviliha, biz sana onun yorumunu haber verelim. O gördüğün rüyayı bize anlat ki onun tevilini yapabilelim, haber verelim. Kale, e, o melik, o kral dedi ki İnni şüphesiz ki ben in ahbartukum biha <clears throat> eğer şayet in şayet ahbartukum size haber verirsem biha o rüyamı haber verirsem lem atmainne ila haberikum an te'viliha. O zaman lem atmainne mutmain olmam, yani tam içim rahat etmez ila haberikum sizin haber vermeniz an te'viliha. O rüyanın yorumu hakkında haber vermenizde benim kalbim mutmain olmaz. Ben tam böyle içim rahat etmez yani. Fe innehu la ya'rifu te'vilaha fe innehu çünkü şöyle bir durum var. La ya'rifu bilmez te'vilaha bu rüyamın tevilini yorumunu bilmez. İlla ancak o kimse ki men arafeha o rüyayı bilen kable en uhbirahu biha daha ben e, o kişiye o rüyayı aktarmadan önce, anlatmadan önce o rüyayı bilen biri ancak onun tevilini yorumunu bilir. Fekale lehu raculun minhum o kahinlerden bir adam e, krala dedi ki fe in kânel meliku yuridu hâzâ eğer ki melik kral bunu istiyorsa illa ki benim gördüğüm rüyayı da önce anlatsın istiyorsa o zaman felyeb'ath göndersin ila satihin ve şıkkin. Satih bir de şık adlı bu iki kahini kahini kahine haber göndersin. Bunlara elçi göndersin. Bunları çağırsın. Fe innehu çünkü şöyle bir durum var. Şen leyse ahadun a'leme minhuma. O ikisinden yani Satih bir de Şık adlı bu iki kahinden daha bilgilisi kimse yoktur. Leyse yoktur ahadun hiç kimse yoktur. A'leme minhuma. Onlardan daha bilgili kimse yoktur. Bu rüya, gördüğün rüyayı ancak onlar bilebilir ve onlar yorumlayabilirler. Fehuma o ikisi Satih bir de Şık adlı bu iki kişi bunlar yuhbiranihi. Bunlar ancak haber verirler hi melike kral o, o hi krala dönüyor. Bunlar ancak krala haber verirler. Ee, bima o şeyi ki se'ele anhu. Yani sorduğu şey e, sorduğu şeyi ancak onlar haber verebilir. Bunun üzerine febe'ase ileyhima febe'ase o kral gönderdi, elçi gönderdi. İleyhima Satih ve Şıkka elçi gönderdi. Fakadime ileyhi Satihun kable şıkkin. Fakadime geldi. İleyhi kralın yanına Satihun Satih adlı kahin kralın yanına geldi. Kable şıkkin. Şık adlı kahinden daha önce geldi. Fekale lehu fekale yani o O, o kral, o kral Rabi'ata bin Nasr dedi ki lehu bu satih, bu kahine söyledi ki inni şüphesiz ki ben kad ra'aytu ru'ya haletni, beni korkutan bir rüya gördüm. Ve fezi'tu biha, onunla o, o rüyadan korktum, o rüya sebebiyle korktum. O fe akhbirni biha, bana o rüyamı bildir. Akhbirni, bana bildir, biha o rüyamı bildir bana. Fe inneke, şüphesiz ki sen in asabteha, o rüyaya isabet edersen, doğru isabet edersen, asabte tevileha, onun tevilini de tevili konusunda da isabet etmiş olursun. Doğruya isabet etmiş olursun. Eğer benim gördüğüm rüya ben sana daha anlatmadan sen kendin ona isabet edersen tevili konusunda da isabet etmiş olursun. Senin yaptığın tevil de isabetli bir tevil olmuş olur. Kale ef'alu. Kale o Satih adlı kahin dedi ki ef'alu, ben yapacağım bunu yani. Ve dedi ki krala şöyle dedi. Dedi ra'eyte humasat humameten. Sen hümeme gördün. Hümeme yani kömür közleri görmüşsün. Rüyanda kömür közlerini görmüşsün. Haracet, o kömür közleri çıkmış. Min, evet şöyle göstereyim. Evet, o kömür közleri çıkmışlar. Min zulmetin, karanlıktan çıkmışlar. Fevakaat, ve o kömür közleri vakı olmuşlar. Bi ardi tehmetin, Tehme adlı bölgenin arazilerine, arazilerine e, vakı olmuşlar. Orada e, bulun, orada bulunmuşlar. O feekelet e, minha, feekelet yedi, e, minha o kömür közlerinden yedi. Kullu zati cümcümetin, kullu zati yani kullu sahibeti cümcümetin. Cümcüme kafatası demek. Kafatası sahip olan herkes o kömür közlerinden görmüş. Yani demek ki sen e, sen kömür közlerini görmüşsün. O kömür közleri karanlıktan çıkmış, çıkmış Tehme topraklarına düşmüşler ve e, kafatası sahip olan, yani maksat her insan, her canlı o kömür közlerinden yemiş. Sen böyle bir rüya gördün diyor. Fekale lehul meliku, fekale lehu o e, Satih adlı kahine, Melik ona şöyle dedi. Ma ahta'te minha şey'en ya Satihu. Ey Satih, Sen e, bu rüya hakkında hiçbir şeyde hata yapmadın. Ma ahta'te, hata yapmadın. Minha, o rüya hakkında şeyen, herhangi bir şeyde hata yapmadın. Ya Satih, ey Satih, bu konu hakkında herhangi bir hata yapmadın. Doğru söyledin, doğruya isabet ettin. Peki, fema indeke fi teviliha, onun tevili hakkında senin görüşün nedir? Tevili nasıl yapıyorsun? Bunu nasıl yorumluyorsun? Bu hakkındaki fikrin e, nedir? Fekale, Satih adlı o kahin dedi ki, ehlifu, yemin ederim, bima beynel harrateyni. Harrateyn, yani harratun taşlık arazi. Harrateyn iki tane taşlık arazi. İki taşlık arazi arasında bulunan min hanes, Haneşin, o Haneş bölgesi, Haneş ismi mevdu'in, bir yerin ismidir. O Haneş bölgesi ki iki taşlık arazi arasındadır. İki taşlık arazi arasında bulunan o Haneş bölgesine yemin ederim ki letehbitanne ardakumul habeşu. Letehbitanne yani e, gelecek, ardakum sizin bu topraklarınıza gelecek, el habeşu, Habeşliler sizin bu topraklarınıza gelecekler. İşte fe e, felyemlikunne felyemlikunne ve ve sahiplenecekler ma beyne Ebyen ila Cüreş, ila Cüreş'in. Ebyen ve Cüreş bölge isimleridirler, ismi mevduindirler. Ebyen ve Ebyen'den ta Cüreş'e kadar olan bütün o memleketlere onlar, onlara onların sahibi olacaklar. Oraları mülkiyetlerine geçirecekler. Fekale lehul meliku, bunun üzerine kral onlara ona dedi ki, o kahin Satih'a dedi ki, ve ebike ya Satihu, babana yemin ederim. Yani baban hatırı için ya Satih, bana şunu haber ver. İnne hâzâ lena legâizun muci'un. İnne şüphesiz ki hâzâ, hâzâ bu olay, bu durum, lena bizler için legâizun, kızdırıcı bir olaydır. Muci'un ve can yakıcı, ızdırap verici bir olaydır bu senin anlattığın. Habeşlilerin gelip e, Ebyen'den Cüreş'e kadar bölgeleri e, bunları ele geçirmeleri bu kızdırıcı ve e, can yakıcı bir olaydır. Peki فَمَتَى هُوَ كَائِنٌ اَوْ فِي زَمَانِ هَذَا اَمْ بَعْدَهُ. فَمَتَى هُوَ كَائِنٌ, ne zaman gerçekleşecek? Yani kainun burada mevcudun, tammedir. Bu ne zaman gerçekleşecek? Senin haber verdiğin bu olay ne zaman gerçekleşir? Ev, ev fi zamani hâzâ, benim şu an bulunduğum bu zaman içerisinde mi gerçekleşir? Em ba'dehu, yoksa benim bu bulunduğum zamandan sonraki bir zamanda mı bu bahsettiğin olay e, gerçekleşir?
Bunun üzerine o kahin şöyle diyor. Kale la, hayır. Senin zamanında gerçekleşmeyecek bu olay. Bel ba'dehu, senin zamanından sonra gerçekleşecek. Bihinin, bir miktar sonra. Senin mülkiyetinin olduğu dönemden e, sonra belli bir vakit sonra işte gerçekleşecek bu olay. Ekthera min sittine ve seb'ine yemdine mines sinin. Senelerden e, altmış veya yetmiş yıl geçtikten sonra gerçekleşecek. Ekthera daha çok min sittine ve seb'in. altmış veya yetmiş yıldan daha çok. O altmış yetmiş yıl yemdine mines sinin. Geçen altmış yetmişten daha çok böyle bir müddet sonra bu olaylar gerçekleşecekler. Kale, kral dedi ki, Efeyedumu zâlike min mulkihim em yenkati'u. Bu durum, onların mülkiyetinden olan bu durum devam edecek mi? Em yenkati'u, yoksa sonlanacak mı? İnkita'a mı uğrayacak? Kale, kahin dedi ki, la, hayır, devam etmeyecek. Yani la yedumu zâlike min mulkihim. Onların bu mülkü, e, saltanatı devam etmeyecek. Bel yenkati'u, bilakis kesintiye uğrayacak. Li bid'in ve seb'ine mines sinin. yetmiş e, küsur sene e, sonra e, inkıtağa uğrayacak, kesintiye uğrayacaktır. Sümme yuktalûne, sonra bunlar öldürülecekler. Yani bu Habeşliler e, Ebyen'den Cüreş bölgesine kadar e, bölgeleri ele geçiren bu Habeşliler daha sonra e, altmış yetmiş küsur yıl sonra bunlar e, yuktalûne, öldürülecekler. Ve yuhracûne minha haribine, ve yuhracûne, ve çıkarılacaklar, minha, bu e, o, o bölgelerden, o Ebyen'den Cüreş, Cüreş'e kadar olan o bölgelerden çıkarılacaklar. Hem de haribine, kaçaraktan çıkarılacak, çıkarılacaklar. Sürgün edilecekler yani. Kale, yani bir kısmı öldürülecek, bir kısmı da kaçacak yani. Kale, e, kral e, tekrar dedi. وَمَنْ يَلِي ذَٰلِكَ مِنْ قَتْلِهِمْ وَإِخْرَاجِهِمْ. وَمَنْ, kim, yeli üstlenir, zâlike, bu, bu olayı kim üstlenir? Nedir bu olay? Min katlihim, onları öldürmeyi kim üstlenir? Ve ihracihim, ve onları çıkarmayı kim üstlenir? Kale, kahin dedi ki, yelihi İramu bunu zi yeznin, Yeznin, Yezn sahibi, yani Yez, Ziyeznin oğlu İrem. O kendisi bunları e, öldürecek ve onları e, ihraç edecek.
Yahrucu aleyhim min adnin. Bu İram kendisi onların e, e, onların onlara saldır, saldıracak. Min adnin, Adn bölgesinden çıkıp onlara saldıracak. Fela yetruku ahaden minhum bil Yemeni. Yemen'de onlardan hiç kimseyi bırak sağ bırakmayacak. Fela yetruku, kimseyi terk etmeyecek. Yani kimseyi sağ bırakmayacak. Ahaden, hiç kimseyi sağ bırakmayacak. Minhum, onlardan, bil Yemeni yani fil Yemeni. Yemen'de onlardan kimseyi sağ bırakmayacak. Kale, ve şöyle dedi. Yani bu kral. Peki efeyedumu zâlike min sultanihi em yenkati'u? Peki bu İran bunu Ziyez'nin saltanatı da devam edecek mi? Yoksa em yenkati'u? Yoksa inkitaa mı uğrayacak? Yani kesintiye mi uğrayacak? Kale, bunun üzerine kahin şöyle dedi. Dedi bel yenkati'u. Bilakis bu da inkita uğrayacak. İran bunu Ziyez'nin saltanatı da inkita uğrayacak. O da kesintiye uğrayacak. Kale, kral tekrar dedi. Ve men yakta'uhu, onu kesintiye uğrayacak kişi kimdir? Yani İran bin Ziyez'nin e, saltanatını kesintiye uğratacak kimdir? Kale, e, şöyle buyurdu kahin. Nebiyyun zekiyyun. Yani temiz, pak olan bir peygamber onun saltanatını sonlandıracak. Ye'tihil vahyu minel aliyyi. Yüksekten, yüce olandan ona vahiy gelecek. Kale, o kral sordu. O kral dedi ki ve mimmen hâzen nebiyyü. Bu peygamber kimlerdendir? Mimmen yani kimlerdendir? Hangi ailedendir? Kale, kahin dedi ki raculun min, öyle bir adamdır ki min vuldi Galib ibn Fihr'in e, Fihr ibn Malik Malik ibn Nadir. Yani peygamberimizi kastediyor. Galib'in soyundan, e, onun evlatlarından bir adamdır o. Yekunul mulku fi kavmihi. Mülkiyet, saltanat onun kavminde olur. İlâ ahiri dehri. Son e, zamanın sonuna kadar. Kale, bunun üzerine kral dedi ki ve hel dehri min ahirin. Dehr yani e, zamanın da bir sonu var mıdır? Kale, bu kahin dedi naam, evet, zamanın da bir sonu vardır. Yevme yucma'u fihil evvelûne vel âhirûn. Öyle bir gün ki o günde, fihi o günde ilkler ve sonlar herkes o günde toplanacak. Yani mahşer gününde o gün herkes toplanacak. Yes'adu fihil muhsinun. İyilikte bulunanlar, ihsanda bulunanlar bunlar mutlu olacaklar o günde. Ama ve yeşka, kötü olacak, mutsuz olacak. Fihi o günde el musiun, kötülük yapanlar o günde kötü olacaklar, e, mutsuz olacaklar.
Kale, kral dedi ki, ehakkun ma tuhbiruni, bana bu haber verdiklerin gerçek midir? Kale naam. Yani o kale, o kahin dedi ki evet, bu sana haber verdiklerim hepsi gerçektir. Ve şefaki vel gasaki vel felaki ize tesak innema enba'tuke lehakkun. Ve şefaki şefaka, o vel gasak alacak karanlığa, vel felaki günün o felakına, ilk günün ilk ışıklarına yemin ederim ki tabi ize tesak düzenli olduğu zaman, bunlar hepsinin o düzenli olduğu vakit ona yemin ederim innema enba'tuke yani ma ahbartuke, bu sana haber verdiklerim lehakkun, bunlar hepsi de haktır. Bunlar gerçekleşecekler dedi. Sümme kadime aleyhi şıkkun. Daha sonra satihten sonra şık geliyor. Acaba bu gelince neler gerçekleşecek? Kendisi e, o rüyayı ve yorumunu doğru yapabilecek mi? Yoksa öyle satihin çelişecek mi? Yoksa ikisinin de yaptığı yorumlar, teviller birbiriyle uyumlu mu olacak? Merakla bir dahaki derste inşallah bunu öğrenmiş olacağız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.